Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilik bekleyenlere müjde. Başvuru için tarih belli oldu. Toplam üç milyon beş yüz yirmi beş bin Bağkur borçlusuna on iki milyar liraya yakın borcunu yapılandırma, prim gün sayısını doldurana emeklilik fırsatının ardından bir müjdeli haber daha geldi değerli izleyicilerimiz. Ziraat, Halk ve Vakıfbank emekli olabilecek sigortalılara aylık bir nokta elli beş faiz oranı ve otuz altı ay vadeli emeklilik kredisi kullandıracak. Sigortalılar yapılandırılan sigorta prim borçlarının peşin ödeme tarihinin son gününe yani bir Kasım'a kadar kredi kullanabilecek. Kredi taksitleri bağlanacak aylıktan kesilecek. Sosyal Güvenlik Kurumu ile Ziraat Bankası ve Türkiye Halk Bankası ve Vakıflar Bankası arasında emekli olabilecek sigortalılara yönelik kredi işbirliği protokolü imzalandı. S G K Başkanı İsmail Yılmaz, sigortalılık, emeklilik, sağlık hizmetlerine erişimdeki ilerlemeler ve protokolün içeriğine ilişkin bilgi verdi. Protokol ile yapılandırılan borcunu ödemesi halinde aylık bağlanabilecek sigortalılara herhangi bir ödeme güçlüğü çekmeden banka kredisi ile emeklilik imkanı sunuluyor. Yılmaz, esnaf, tarımda çalışanlar, taksici, dolmuşçu geniş bir kesime emeklilik imkanı sunan kredi işbirliğine ilişkin şu bilgileri verdi değerli izleyicilerimiz. İlk etapta otuz iki bin kişi emekli olabilecek. Daha önceki yapılandırma düzenlemesi kapsamında imzalanan protokol kapsamında on altı bin dört yüz elli dört sigortalı kredi kullanarak emekli oldu. Yeni yapılandırma kapsamında olup imzalanan protokol ile kredi kullanarak emekli olabilecek durumda olan yaklaşık otuz iki bin sigortalı bulunuyor değerli izleyicilerimiz. Kredi taksitleri aylıktan kesilecek. Sigortalılarımız yapılandırılan sigorta prim borçlarının peşin ödeme tarihinin son gününe yani bir Kasım'a kadar aylık bir nokta elli beş faiz oranı ve otuz altı ay vade ile kredi kullanabilecek. Kredi taksitleri ise bağlanacak emekli aylıklarından kesilerek ödenecektir değerli izleyicilerimiz. Taksici, dolmuşçu da yararlanabilir. Kredi işbirliği protokolü kapsamında birikmiş borcunu ödemesi durumunda Bağkur'dan yaşlılık aylığı bağlanabilecek sigortalılar, dört B prim borcunu ödemesi durumunda dört A'dan yaşlılık aylığı bağlanabilecek sigortalılar yararlanabilecek. Tarımda çalışanlar, taksi, dolmuşta çalışanlardan birikmiş borcu Birikmiş prim borcunu ödemesi durumunda yaşlılık aylığı bağlanabilecek sigortalılar da bankaya başvurabilir. Hizmet borçlanmasını ödemesi halinde yaşlılık aylığı bağlanabilecek sigortalılar da yararlanabiliyor. Durdurulan hizmet sürelerinin ihya edilmesi durumunda yaşlılık aylığı bağlanabilecek sigortalılar da kapsıyor değerli izleyicilerimiz. İhya eden üçte biri ödenecek. <clears throat> Düzenlemeden yararlanarak sigortalılık süresini ihya edenler mevcut borcun sadece üçte birini ödeyecek. Bağkur sigortalıları başta olmak üzere primini kendi ödeyen vatandaşların müracaatları E-Devlet üzerinden alınıyor. Dondurulan prim günlerinin canlandırılması için S G K'ya başvuruluyor. Birinci taksiti otuz bir Ekim'e kadar ödeyenlerin geçmişte durdurulan hizmet süreleri, hizmet süreleri canlandırılacak. Sigortalılık süresine eklenecek. Bu tarihe kadar yapılandırma kanunundan yararlanamayanların otuz bir Nisan tarihinden önceki prim borcu bulunan hizmetleri durdurularak prim borçları silinecek. Ödemelerin üç ay içinde yapılması gerekiyor. Prim tutarının tebliğ edilmesinin ardından tutarın yatırılmasıyla sigortalılık aktif hale gelecek. Prim ödemeleri asgari ücret üzerinden yapılıyor. Vefat eden Bağkur sigortalıların yakınları da dul ve yetim aylığı için primleri canlandırmak için başvurabiliyor. Hangi yıl olursa olsun geçmişte dondurulan sigortalılık süresinin her günü için bu yıl en az kırk bir nokta on dört lira prim yatırılacak değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.